Mamografi meme kanserinin taramasında kullanılan en etkili radyolojik tetkiklerden bir tanesidir ve en başlıcasıdır. Mamografi taraması sayesinde meme kanseri tanısı erken konabilir ve erken konması sayesinde birçok kadının hayatı kurtarılabilir. Çünkü meme kanseri tedavisinde erken tanı çok önemlidir. Günümüzde kadınların tedirgin olduğu bir nokta vardır ki o da mamografinin radyasyon miktarının zararlı olup olmadığı şeklinde bir düşünce vardır. Aslında mamografide alınan radyasyon korkulacak düzeyde bir radyasyon değildir. Günlük hayatta doğal hayattan aldığımız radyasyon miktarı her insan için yaklaşık 2.4 milisievert gibidir. Buna karşılık bir yılda bir kere çekilen mamografiden alınan doz 0,7 milisievert'tir. Hani buradaki rakamlara bakarsanız ne kadar düşük bir miktar olduğunu görebilirsiniz ve pratikte de mamografinin radyasyon miktarının insanlara çok zararlı olmadığı bilinmektedir. Başka bir örnek verecek olursak bir kıtalar arası uçuşta alınan radyasyon miktarı veyahut da 5000 kilometrelik bir karayolu seyahatinde alınan radyasyon miktarı yılda bir kere çekilen mamografiden çok daha yüksek dozdadır. Başka bir örnek verecek olursak sigara içen bir kadında, anlamlı düzeyde sigara içen bir kadında bir yılda alınan radyasyon miktarı yılda bir kez çekilen mamografiden 25 kat yüksektir. Oysa ki mamografinin faydaları çok daha fazladır. Mamografi sayesinde erken tanı konularak kadınların, meme kanseri olan kadınların %25'inin hayatı kurtulmaktadır. Demek ki buradan şunu çıkarabiliriz. Mamografinin faydaları zararlarına hiç karşılaştırılamayacak kadar yüksektir. O halde bizim bu işlerle uğraşan bilim insanları olarak hanımlara önerimiz deneyimli hekimler tarafından muayenelerin olmaları ve mamografilerini yılda bir doktorların denetiminde yaptırmalarıdır.